Sensational. Celestial Victory.
Kumar yüzünden. Ailemin her şeyini çaldım. Belki dört, belki beş tane evini yedim. Bir sürü nakit para yedim. Hayatıma son vermeyi düşünüyorum. Bu videoyu da o yüzden çektim.
Bir devrem aracılığıyla yasa dışı bahise yani kumara bulaştım. O gündür bugündür de bir türlü kurtulamadım. Ailemin varını yokunu her şeyini bitirdim. Elimizde avucumuzda maalesef bir şey kalmadı. Çünkü ben hepsini kumarda batırdım.
Kumar bağımlılığı irade zayıflığı değildir. Beynin ödül sisteminin kandırılmasıdır. Kaybettiğinde değil, kazanma ihtimali doğduğunda başlar. Parayla değil, umutla başlar. Bir daha kazanırsam bırakacağım. İşte en tehlikeli cümle budur. Önce umut verir, bir kez daha, bir kez daha dersin. Çünkü bu son değil. Çıkış kapısı gibi görünür ama sorun parayla ilgili değildir. Kontrol hissiyle ilgilidir. Kaçmakla ilgilidir. Bir anda her şeyi düzelteceğine inanmakla ilgilidir. Önce umut verir, sonra seni kaybettirir. Peki neden kumar bağımlısı olunur? Kontrol hissi, kaçış ihtiyacı, umutsuzluk ama belki bir umut, belki bir hamleyle her şeyi düzeltebilirim inancı. Kumar dopamin salınımını düzensiz hale getirir. Beyin kazancı değil, olasılığı ödül olarak algılar. Bu yüzden son bir kez diye bir şey yoktur. Kişiye sanki kısa süreli güç hissi verir. Beyin bunu çıkış kapısı zanneder. Oysa her turda kapı biraz daha kapanır. Kumar bağımlılığı bağırmaz. Her kayıpta o ses bir hamle daha diye sessizce fısıldar. Sessizce alır. Zamanını alır, ilişkilerini alır, insanın kendine duyduğu saygıyı alır. Bu bir irade zayıflığı değil, bu beynin kandırılmasıdır. Evet, sessiz yıkım. Zamanı, ilişkileri, kendine olan saygıyı yavaşça yıkar. Kumar bir eşiktir. İnsan o eşiğe umutla gelir. Bir hamleyle sanki değeri geri alma hayalidir. Ama hayalidir. Oyun kutsal değildir. Ve şans kimseyle bağ kurmaz. Kumar kaderle pazarlık yapmaz. Beyin ışığı takip eder, kazancı değil. Olasılığı ödül zanneder. İşte bağımlılık tam da burada başlar. Ne kazandığında ne de kaybettiğinde. Kumar sessiz sessiz çalışır. Geceyi uzatır, zamanı eritir, ilişkileri gölgeye çeker. Kişi varını, yoğunu kaybeder, yolunu, yönünü kaybeder. Ama çoğu zaman bunu fark ettiğinde perde çoktan kapanmıştır.
Bu bir zayıflık değil. Bu ruhun yanlış kapıya umut bağlamasıdır. Ve her yanlış kapının ardında öğrenilmesi gereken bir ders vardır. Eğer bu sözlerimi duyuyorsan, bu bir tesadüf değil. Bu bir işaret olabilir. Çünkü fark etmek karanlığın içindeki ilk ışıktır. Yardım istemek yenilgi değildir. Bazen ruhun o döngüden çıkması, hayatın yeniden başlamasıdır. Bu bir kader değildir. Tedavi edilebilen bir bağımlılıktır. Yardım istemek kayıp değil, ilk kazançtır. Bu video seni yakaladıysa hala bir yol var. Eğer bu sözlerim sana dokunduysa hala bir yol var. Yardım istemek kayıp değil, ilk kazanç. Hiçbir yol tek yönlü değildir. Buradan çıkış var. Umut yanlış yere bağlandığında zincire döner. Zincir olur. Bu zinciri kırabilirsin. Bu döngüden çıkabilirsin. Fark ettiğin an döngü zaten çözülmeye başlar. Çünkü bilinç kaderden daha güçlüdür. Masadan kalkmak kayıp değildir. Bazen hayat tam da o an başlar. Eğer şu anda beni dinliyorsan bil ki bu içindeki gücün sana seslenişi olabilir. Ve o ses diyor ki hala bir yol var. Ve şimdi sana söylüyorum. Bu bir zayıflık işareti değil. Bu senin uyanışın. Yalnız değilsin ve bunu tek başına taşımak zorunda değilsin. Birine söylemek, yardım istemek, destek almak, bunlar kayıp değil. Bunlar bu tuzaktan çıkmak için senin cesaretindir. Bir uzmanla konuş, bir destek hattına ulaş, güvendiğin birine açıl. Çünkü hayat yardım isteyenleri cezalandırmaz, onları iyileştirir. Eğer bugün bir adım atarsan bu bağımlılık senin hikayen olmaktan çıkar ve sen kendi hayatının gerçek kazananı olursun. Yol var, yardım var, umut var. Artık kendini bekletme. Sonra deme. Şimdi, şimdi oyundan çık. Şimdi birine ulaş. Bir uzmana mesaj at. Bir destek hattına ara. Güvendiğim birine yardıma ihtiyacım var de. Sonra değil, yarın hiç değil, şimdi. Çünkü bu bağımlılık seni değil, sen onu bitireceksin. Ama ertelersen o güçlenir. Hayat ilk adımı atanlara yolu açar ve o adım tam da bu anda, burada. Şimdi yardım iste. Şimdi kendini seç. İçinde bulunduğun bu durumdan daha kolay çıkmanı sağlayacak, içindeki gücü uyandıracak bir çalışma yapacağım sana. Yapacağım çalışma tedavi yerine geçen bir iddia taşımaz. Ama bilinçaltınla çalışmak, dürtü ve umut döngüsünü yumuşatmak ve içsel gücünü hatırlatmak için sana oldukça destekleyici, derin bir çalışma olacak. Hazır mısın?
Rahat ettiğin bir pozisyonda ol. Gözlerini kapat, ayaklarının yere değdiğini hisset. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Bir nefes daha. Derin burnundan nefesini al ve çok yavaş ve yavaş ağzından ver. Sanki bedenin değil, ruhunun içi nefes alıyormuş gibi. Şu an güvendesin. Senin için buradayım. Aldığın her nefeste kendini çok daha rahat hissedeceksin. Her nefes seni biraz daha gevşetecek. Her nefeste zihnine düşünceler gelebilir. Hiçbir düşünceyi tutma. Gelip geçmesine izin ver. Derin bir nefes daha al ve çok yavaşça verirken iyice bedenini gevşet. Şimdi bu an senin için açıldı. Düzenli nefeslerini alıp vermeye devam et. Belli bir nefes eşiğine geldiğimizde yavaş yavaş bilinçaltının kapıları açılacak ve bu eşik senin bilinçaltının eşiği olacak. Şimdi iç dünyanda bir kapı hayal et. Bu kapı seni hep aynı yere götüren kapı. Bu kapının üzerinde tek bir kelime yazıyor. Umut. Ama bu umut seni iyileştiren değil, seni oyalayan sahte bir umut. Bu kapıya bak, yargılama, sadece gör.
Bu kapının ardında seni oyunda tutan bir alan var. Işıklar var, sesler var ve orada duran biri var. Sen. O kişi kaybetmiyor. O kişi sadece bekliyor. Şunu fark et. Ben döngüyü fark ediyorum. Fark etmek değişimin ilk kapısıdır. Artık otomatik değilim. Her şeyin farkındayım. Bu alan kaderin değil. Sadece zamanını emiyor. Senden zamanını çalıyor, umutlarını çalıyor ve sen artık bunu görüyorsun. Bu döngü karanlık bir döngü. Gör onu. Sadece seni orada tutmak için. Sadece seni oyalayan bir döngü. Şimdi içinden yüksek bir sesle ya da zihninden tekrar et. Umut yanlış yerdeyken beni zincirler. Umut doğru yere döndüğünde beni özgürleştirir. Şimdi bir nefes al ve içinden söyle. Sessizce kendine söyle. Kontrol ihtiyacımı fark ediyorum. Kaçmak yerine durmayı seçiyorum. Evet, bir nefes daha. Beynim öğrenebilir. Dürtü geçicidir. Ben kalıcıyım. Ben kararlıyım. Kararlarımın arkasında durmayı seçiyorum. Bu bir dürtü ve geçici. Ben kalıcıyım. Dürtü gelir, dürtü geçer. Ama ben hep buradayım ve ben bunun farkındayım. Ben iradeliyim. Bana iyi gelmediğini bildiğim bu durumdan çıkabilirim. Bu döngüden çıkmayı kabul ediyorum. Bilinçaltımda bunu onaylıyorum.
Derin bir nefes al ve şimdi nefesini verirken o oyundan çıktığını, o masadan kalktığını hayal et. Sessizce yap bunu. Kimseye bir şey açıklamak zorunda kalmadan kapıdan çık. Kapıdan çıkıyorsun. Ve kapı arkandan kapanıyor. Artık kovalanmıyorsun. Artık çağrılmıyorsun. Çünkü sen cevap vermemeyi öğrendin. Çünkü sen kararlı olmayı öğrendin. Çünkü sen kararların arkasında durmayı öğrendin. Hisset. Nefesini alırken kendine bunu hissettir. Umudun beni zincirlediği yerde yönümü değiştiriyorum. Umut bana hizmet ettiği yere dönüyor. Kısa vaatler değil, gerçek hayat beni çağırıyor. Her şeyi kontrol etmek zorunda değilim. Bırakmak da bir güçtür. Ve ben güçlüyüm. Kontrol ihtiyacım azalıyor. Güven alanım genişliyor. Ve ben güvendeyim. Ben güvendeyim. Ben güvendeyim. Kendime güveniyorum. Bilinçaltımda bunu kabul ediyorum. Bırakmak harika bir duygu. Bana iyi gelmeyen bu durumu bıraktığım için kendimi özgür hissediyorum. Derin bir nefes al ve yavaşça nefesini verirken. Şimdi yeni bir yol açılıyor önünde. Bu yol sakin, bu yol huzurlu ve bu yol gerçek. Ve bilinçaltına şimdi şu andan itibaren şu mesaj yerleşiyor.
Ben kısa vadeli vaatlerle heyecana değil, uzun vadeli hayata, gerçek yaşama yöneliyorum. Ben kendimi kurtarmak zorunda değilim, destek alabilirim. Bir nefes daha al ve yavaşça nefesini verirken yardım istemek güvenlidir. Derin bir nefes daha ve ben yalnız değilim. Bir nefes daha. Her şeyin üstesinden gelecek gücümün farkındayım. Ve gücümün açığa çıkmasına izin veriyorum. Ben güçlüyüm. Ve bu döngü burada çözülüyor. Ben hayatı seçiyorum. Her gün yeniden seçebilirim. Bugün de kendimi seçiyorum. Seçim hakkı benim. Bu hayat benim. Ben değerliyim. Kaybetmiş olsam bile kendimle yeniden bağ kuruyorum. Kendime saygı duyuyorum. Şimdi yavaşça kalbinin ortasında küçük bir ışık hayal et. Bu ışık irade değil. Bu ışık farkındalık ve farkındalık kaderden daha güçlüdür. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Yardım istemek güvenlidir. Yalnız olmak zorunda değilim. Destek almak beni küçültmez, beni güçlendirir. Destek beni güçlendirir. Yavaşça o beyaz ışığın tüm bedenini kapladığını hayal et. Kendini bu bembeyaz ışığın içerisinde çok huzurlu hisset. Bu bembeyaz ışık alanı içerisinde kendini güvende hisset.
Ve yavaş yavaş gözlerini açtığında bu mutluluk ve içsel huzur seninle kalacak. Şifa olsun. Bu meditasyonu yirmi bir gün boyunca düzenli olarak yapmak çok önemlidir. Günde bir kez, özellikle dürtü geldiğinde yapılmalıdır. Terapi, destek süreciyle birlikte bu meditasyonun uygulanması çok daha etkili olacaktır. Dürtü geldiğinde bu meditasyonu unutma. Şifa olsun. Bu çalışma çok güçlüdür ama sen yardım aldığında daha da güçlenirsin ve bu yenilgi değil, uyanıştır. Kendine çok iyi bak.